Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün roket yapacağız. Sirke, karbonat, 3 tane kalem, bir tıpa, bir tuvalet kağıdı ve makasla bant işimizi görecek. Öncelikle şişeyi şöyle hani baş aşağı koyduğumuzda bu halde dik tutabilecek şekilde kalemleri bantlayacağız. Aynen böyle koyduğumuz zaman böyle durması gerekiyor. Ardından içine sirke koyacağız şişenin. Bu kadar sirke yeterli olacak. Sonra şunu kapatayım da tıpasını kokmasın. Sonra şöyle iki parça tuvalet kağıdına karbonat dökeceğiz. Ve onu şu şekilde top haline getireceğiz. Hatta daha sağlam olsun diye şöyle yapalım ki karbonat etrafa saçılmasın. Ve dışarı çıkalım, roketi göstereceğim size. Ne yapacağım onu anlatayım. Karbonatı şişenin içine atacağım. Tıpayı kapatacağım. Ters koyacağım ve seyreyleyin gümbürtüyü. Ağaç olmasaydı daha da yukarı gidecekti. Hızlı kamera, daha doğrusu yavaş çekim kamerayla da çektim ama o bilmiyorum ne kadar devreye girdi. En kötü ihtimal yakın planını da göreceksiniz. Umarım beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.